Savunma sanayisinden çok saygı duyduğum Seyfettin abimin masaj aleti. Cihazın tabii ki çalışmadığı şikayeti var. Bu arada aslımıza dönelim. Birkaç gündür ahşapla ilgili çalışma yapıyorduk. Belki o çalışmaların daha sonra devamı gelecektir. Öncelikle adaptörüne bakıyoruz. 12 voltluk 1 amper yazmış. Hatta 2 amper diye de belirtmiş ama maksimum 1 amper yazıyor. Kontrollerimizi sağlayacağız. Öncelikle adaptörü fiş soketine takıyorum. Deneylerimizi yapalım. Fişe taktık. Çalışmıyor. Peki adaptör kısmını ölçeceğiz. Bakalım buraya 12 voltumuz geliyor mu? İnce detayları kaçırmayın kardeşlerim. 12 voltumuz geliyor. Peki bu gerçekten voltaj olarak geliyor mu? Bakın araba lambası. O 12 voltta çalışmaz. Aa, yandı. <laughs> Neyse, gülmek istemiyorum. Yandı. Bakın takip de edelim adaptörü. Nereye gidiyor? <laughs> Adaptöre gidiyor. Bunu tek tek göstereceğim. 12 volt 1 amperlik adaptöre gidiyor. 12 voltluk 1 amperlik adaptör bu lambayı yakıyor. İlginç. Ben bir selektör yapmasını bekliyordum ama yaktı. Daha sonra adaptörün detaylı bir şekilde etiketini okuyunca maksimum 1 amper yazıyor. Output 2 amper diyor. İlginç. Etiketi çözemedim. 1 amper misin, 2 amper misin? Masaj aletinin içine giriyorum. Adaptörle ilgili sıkıntımız yok. Yani adaptörde gördüğümüz 12 voltluk voltaj doğru. Düğmeleri kontrol ediyorum bir kopukluk var mı diye. Belki on-off ile ilgili bir sıkıntı vardır. Hayır, kablolarda kopukluk yok. Peki şu üst tarafta bir vidalı bölüm gördüm kabloların girdiği. Orayı açmak istiyorum. Bu kısmı da açıyorum. Burada bir sürü kablolar var. Burada size çok ince bir nokta göstereceğim. Bakın soketler var. 12 voltun geldiği kablo bu. Bir de buradan ölçmek istiyorum. Gerçekten bu karta 12 volt geliyor mu? Kartın arka tarafına baktım. Evet, 12 demiş. GND demiş. Bu soket 12. Bakın en dıştaki 12, bir içerideki GND yani eksi ucu demiş. Soketi çıkartıyorum. Kablolara bakıyorum. Kahverengi ve mavi. Normalde nedir? Kahverengi artı mavi eksidir. Normal şartlarda öyledir. Ölçümlerimi yapıyorum. Kimsecikler yok. Tamam. O zaman bu aradaki sokette bir problemimiz var. Kabloyu çıkartıyorum. Yani kartımız 12 volt gelmiyor. Hatta isterseniz direkt kartı dışarıdan 12 volt da verebiliriz. Bakalım cihaz çalışacak mı? Onu da deneyebiliriz. Şöyle yapıyorum. Ben başka bir sokete takıyorum bunu. Kendi adaptörüyle. Detaya bakın şimdi. Dışarıdaki artı, içerideki eksi. Kırmızımız artı, siyahımız eksi. Değdiriyorum.
12 voltumuz var. Dikkat ediyorum kısa devre yapmamasına. Düğmeye bastım, ışıkları yandı. Cihaz çalıştı. Demek ki kesinlikle aradaki kablomuz bir yerden kopuk. Bu kabloyu komple çıkartıyorum. Acaba nereden kopuk? Bir yerde eziklik falan da yok. Genelde diplerden kopar. Ya üst taraftan ya alt taraftan. Ben bu kabloyu buradan keseceğim soket kısmından. Çünkü soketi tekrardan kullanmak istiyorum. Dışını şöyle biraz sıyırdım. Sonra soketi komple çıkartıyorum, alıyorum. Orayı kestik zaten. Peki kablo nereden kopmuş? Onu da bulmaya çalışalım mı? Şu kablonun dışını biraz sıyırıyorum. Şimdi kahverengi ve mavi. Bakın ikisini açıyorum. Buralar sağlam. Kopuk olsa pat diye elimde kalır zaten. Öncelikle kahverengiyi çekeceğim. Kahverengiyi çektiğim zaman gelmedi. Maviyi çekeceğim. Yani belli bir güç uyguluyorum. Çok fazla uygulamıyorum. Maviyi çektiğimde kablo elimde geldi. Yani mavi kablomuz kopmuş. Soketi kullanacağım. Bakın buraya dikkat edin. Burada çok önemli bir ayrıntı var. İki tane makaronu kesiyorum. Hazırlığımı yapıyorum. Bunları kablonun ucuna geçiriyorum önceden. Elimdeki kablonun kırmızısı artı, siyah olan eksi. Peki soketimde hangisi artı hangisi eksi? Normalde kahverengi artı mavi eksidir. Standart budur. Peki bu soket gerçekten kahverengi kartta artıya mı gidiyor? Ezber iş yaparsanız kartı yakarsınız. Kimseye güvenmeyeceksiniz. Cihaz orijinal bile olsa. Bakın burada çok önemli bir dikkat etmeniz gereken nokta var. Burada artı mavi, kahverengi eksi. Adamı yanıltırlar. Şu an benim buradaki dikkatim bu cihazı kurtardı. Ezber iş yapsaydım bu kart yanmıştı. Ve ne olacaktı biliyor musunuz? Başka biri olsaydı abi makinen olmuyor, kartı yanmış. Ama bence burada üretici hata var. Standartlara dikkat etmeliydi. Kabloların bağlantısını yapıyorum. Ben bağlantı yaptığım kablolara lehim de yaparım. Lehimlerimi de çekiyorum üstüne. Kabloları düzeltiyorum. Makaronları üstüne geçiriyorum. Burada bağlantı yaptığıma tekrar dikkat ettiniz değil mi? Kırmızıyı maviye bağladım. Siyahı da kahverengiye bağladım. Makaronları üstüne geçirdim. Isı tabancamla bu makaronların iyice sıkılaşmasını sağlıyorum oynamaması için.
Ve işlemlerimi tamamlıyorum. Bundan sonra cihazı toplayıp denemek kalıyor. Bu kablonun dışarıda kullanıldığı zaman geriye doğru çıkmasın diye kabloya bir düğüm atıyorum. Dışarıdan asıldıkları zaman karttan soket çıkmasın ya da devreyi koparmasın diye. Zorlandığı zaman düğümde sıkışacak, kalacak. Önemli bir noktadır. Kablolarımın geçişini sağlıyorum. Soketimi yerine takıyorum. Bu kısmı da yerine iyice oturttum ve üst kapağını tekrardan iki vida yardımıyla kapatıyorum. Arka taraftan geçirdim. Düğmelerin yerine denk getirecek şekilde fermuarı tekrardan çekiyorum. Cihaza 12 voltu veriyorum. İşte soketimiz bu şekilde oldu. Ve testimize başlıyoruz. Hangisi on off? Şu. Bu speed'miş. Gördüğünüz gibi cihaz çalıştı. Speed de hızlandırıyor ama biraz biraz hızlandırıyor. Galiba 2 kademe var, 3 kademe mi ne var? Açma kapama sıkıntı yok.
Adeta nefes alamaz hale
Seyfettin abim hayırlı olsun.
ve her şey
Bu sorunun da üstesinden geldik.
üzerine
Bu tarz bir cihazda sizinle ilgili sorununuz varsa ben yaparım değil, siz de yapabilirsiniz. Nerelere bakacağınızı öğrendiniz. Herkese kolay gelsin.
geçiş hatalarıyla.